Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok hüzünlü diyeyim, başladı diyeyim. Tırmığımız burada. Yemek yiyor. Yoğurt koymuşlar. Burunlarımı niye çekiyorum diye derseniz bayağı bir gözyaşı vardı. Ailece hep beraber. Hatta sonra sokaktakiler de. Parkın orada bir tane kedi çiğnenmiş. Geçerken gördüm. Sonra eve geldim. Evde tırmık yok. Evdekilere söyledim. Sonra tabii gittik aldık falan. Gömmeye götürecektim. Artık aldık tam arabaya yani götürüyoruz. Şu poşete koyduk diyeyim. Götürüyoruz. Tam artık hareket edeceğiz. Sokağın bir başından tırmık koşa koşa geldi. Yani bizi epeyce bir korkuttu. Tırmık duydun mu? Anladın mı? Yok. Tırmık anlamadı ama o halde çekmiş olsaydım videoyu işim çok yani sızladı. Çünkü ben bunu gözüm gibi sakınıyorum. Çok seviyorum. Gece 4'te falan saldım onu. Uykusu dağılmış. Ondan sonra sabahleyin 5 gibi falan kalkıyor. Beraber kalkıyorduk. Bugün erken kalktı, saldım. İşte saat kaçtı? Geri dönerken de o şekilde görünce parkın orada, bize en yakın parkta. Ve aynı tekir cinsi. Epeyce bir yoruldum. Ondan sonra işte tam götürüyorduk. Şimdi tabii öteki kediyi de aldık götürdük defnettik diyeyim. Kazdık gömdük. Tırmık yani biraz daha gelmeseydi tırmık olarak gömecektik. Götürdük gömdük. Şimdi geldim böyle bir video çekeyim dedim. Hepinize selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Bay bay.